Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Ramazan Alış'tan yine tarihi bir yere geldik. Gökhan abinin yanına geldik. Ramazan Ölmez'in yanına geldik.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Yine sizin için yollardayız.
Kuş fazlalığından biraz yavru ve hazır ekelerden vereceğiz. Ben vereyim, hiç uçmamış yavrular.
Yavrular uçmamış.
Uçmamış krem yavru. Tüyünü müyünü de yapıyor.
Sağlıklı.
Sağlığı.
Bu yavrular alanlar pişman olmaz. Bu geçen sene uçurduğumuz kremin kardeşi abi.
Ay maşallah, şuna bak.
Erkeği.
Yani.
Şuna bak şuna.
Bu krem sana söylediğim krem. İşte onun yavrusu da şeyde.
Ve şunun marka numarasını not al.
Zaten karıştırma, yeni getirdim. Hadi o tüyünü başlayalım.
Bu mavi.
Bu verdiğim yavruların hepsi oynar abi. Oynamaya çıkmaz içinde. Ben söylüyorum yani.
Bu tarafı çek.
Bu verdiğim yavrular illaki oynar. Oynamaya çıkmaz içinde. Nadir çıkar yani.
Arkadaşlar çok güzel yavrular aldık.
Bu gene benim kupa aldığım kuşun kardeşi. Hiç uçmadı.
Evet, kupa aldığı kuşun kardeşi hiç uçmamış, uçuracaksınız sabuni.
Bu aldığı kuş da orada zaten ya. Değil mi Ramazan?
Ha?
Dişi orada mı? Nerede?
İşi yan tarafta. Bu hazır başlamış kuş. Nefes verecekler.
Arkadaşlar.
Eke indirdik.
Krem arka tepe hazır. Başlamış.
Eke indirdik, nefes vermeleri lazım. Yani uçuramadık.
Tam ne yapar bu? Ne yapar bu?
Ya az önce kardeşi ilk geldiğim zaman uçuyordu. Uzun uzun oynuyordu kırk metre elli metre.
Tepelinin kardeşi.
O da aynı ayardaydı. Nefes veremiyorum yani.
kırk elli metre arkadaşlar. Krem arka tepe.
Ben sana söyledim kimden olduğunu. Sen aa, söylersin söylemezsin bilemem
Heh. Ben söylerim kimin olduğunu. <laughs>
Az önce alınan yavru bunun kardeşi.
yani. Söylersin. Bu kuş evden getirdim biliyorsun, dedim damızlık diye.
Evet, bu da
Damızlık.
Aha.
geçen sene yedincilik işte iki gün önce yedincilik kupası aldı.
O değil abi, o değil, o değil, o değil.
Ha şurada şurada.
O değil.
Ha şurada şurada.
Arkadaşlar. Eke damızlık ama çok güzel dumanlı.
Nerede lan o?
Ramazan.
Abi.
Oğlum kuşları kaldırıyor.
Abi bak, ben bu kuşu hem yavruluğunu hem ekelini de uçurdum. Evden getirdim. Bunlar yani öyle sıradan damızlık değil. Bak her geldiğini tabanla otuz kırk metre oynayan kuş. on sekiz on dokuz tane ekeliğinde yapıyordu.
Doğrudur.
Bak yavruluğunu söylemiyorum.
Uçursunlar kuşu.
Ve uçurduğumuz kremin de annesi abi o. Kendi oynamış, görevini yapmış kuş. üç yaşında isteyen varsa nefes versin, uçursun. Bir şey demiyorum yani.
Her seferi tabanlı. Damızlık ama. Uçurabilirsiniz.
Ya isteyen uçurabilir de kardeşim, bizim neyse o.
Bunun yavrusu geçen demin anlattım işte gelip duruyor yirmi otuz tane otuz kırk metre yapıyor. Finişi orada yaptı. Üç gün dışarıda kaldığı için. O kuşu bir türlü yarışa atamadı.
Yani bunlar iki üç kardeş diye veriyorum. Hepsini oynattığım kuşlar. Bunu da yeni yavrunun üstünden aldım. Yavruya bakıyordum. İnan Ramazan bu zamana kadar oynattığım en iyi kuş. Bak yetmiş seksen metre on bir on iki tane yapıyordu.
Sabuni dişi.
Hem yavrunun hem ekiliğinde uçurdum bu kuşu.
Maşallah.
Bak.
yetmiş seksen metre arkadaşlar. Sabuni dişi. Yavrunun üstünden kaldırıp getirmiş. Sağ olsun.
Yani kuş fazlalığından veriyorum ha. Verilecek kuşlar da gerçekten. Ha, isteyen de varsa gene uçursun. Yavrunun da ekeliğinde de uçurduk biz bu kuşları.
Ramazan ne derse altına imza atarım. Tanıyan tanır Ramazan.
Altına imza atıyor İ G F başhekemlerinden Gökhan Şen.
Bu da damızlık, gene uçurup damızlık yaptığımız kuşlar. Evden zaten üç tane mi dört tane mi ne kuş, dört tane kuş getirdim.
Dört tane. Bu da damızlık dumanlı. Bu dokuz etti.
Kapat abi orayı.
Kapat orayı Gökhan.
Ramazan az önceki uçurduğum benekli dumanlı vardı ya.
Evet.
Aynı kuşlardan.
Hem de bu bol takla.
Havada tutuyor aynı onun gibi. Bu daha uzun metraj. otuz kırk metre yukarıdan tutuyor ama bak.
otuz kırk metre. Bakın dumanlının güzelliğine bakın. Pullu dumanlı.
Eke nefes vermem lazım. Yani nefes vermeniz lazım. Anladın mı?
otuz kırk metre şu an yukarıda tutuyor. Aşağı çökerse aklınızı alır ona göre.
Aşağıda atlıyor, aşağıda. Üç metre, üç metrelere atlıyor.
Bu da onun öz kardeşi. Ekeliğinde yeni yavruluğunda kafa kaldırmaya başlamıştı. Ekeliğinde devam ettiremedik. O daha demin kuşun öz yumurta kardeşi.
Evet, az önceki pullu dumanlının kardeşi arkadaşlar, kanat yapısına bak. Sarı göz. Sarı göz, sarı göz. Gözlere bak. O anladı.
Bu kuş da başlamış kuş. dört beş önlü önlü havada eke.
Bir saat havada kalıyor, altı dolu.
Nefes vermeleri lazım.
Bir saat havada kalıyor.
Bir saat havada kalıyormuş.
Altı dolu inerken de sarsılmaz.
dört beş yürüyormuş. Çakmaklı. Ön tepe. Böyle ufaktan bir tepesi var.
Al bir tane daha.
Bu kuş da eke. Yeni nefes veriyorduk biz buna. Zaman yetmediği için mi? Başlamış kuş bu da.
Bu da başlamış.
Aha, o da başlamış.
Aklında tutabilecek mi? Yok, videodan. Ben videodan buldum.
Bu da başlamış kuş. Hazır uçurduğumuz kuş. Çok beğendiğimiz bir kuş. İsteyen nefes versin uçursun.
Bol taklalı olur.
Eke. Bol taklalı.
Bol taklalı, hazır uçan beyaz.
Beyaz.
Ayağında zaten şey var, halka.
Mavi boncuklu.
Verdiğimiz kuşların hepsinde ayağında halkamız var arkadaşlar.
Mavi boncuklu, ayağında markası var.
Ha. Eke, o da eke. Bu da başlamış kuş kardeşim. Yeni nefes verdi. Yavrunu başlattık, kestik biz bu kuşları.
Miski dişi. Başlamış. Ama kanat yapıları çok güzel ha. Oval gidiyor.
Ya biz de burada yarışa hazırlıyoruz kuşları işte.
Bu sarı göz olan başlamıştı değil mi? on beş yirmi metre oynayan buydu değil mi?
Sarı göz.
Ki kardeşim.
Onun şey yok.
Bu, bu, bu muydu, o muydu abi?
Bu. Bu oynuyor.
Bu başlamış, havada on beş yirmi metre tutuyor.
Bol, bol tak. Bol tak.
Bol taklalı havada on beş yirmi.
O da onun kardeşi.
Takla atıyor, kafa kaldırıyor bu da. Gevşek yani o.
Kardeşi. Öz kardeş.
Onu da ver, onu da ver. Ver ver, onu da ver.
Sarı göz olan kardeşiydi. Oynayan öbürü değil mi?
Dur biz ne uçuracağız?
Tamam, doğru söylüyorsun.
Arkadaşlar bu sarı gözde onun kardeşiymiş.
Onun kardeşi. Öz kardeşi.
Bu da havada başlamış güzel.
Takla atıyor, kafa kaldırıyor böyle.
Elinden zorla aldım. Bu da iyi ha.
Sıkıntı yok, kuşlar hepsi.
Bu kuş da başlamış. yedi sekiz dokuz havada kafa kaldırıyor. Eke.
sekiz dokuz başlamış havada kafa kaldırmaya. sekizli dokuzlu gidiyormuş.
Sal içeride zaten gösterir kuşlar kendini.
Dumanlı iki.
Bu da yeni başladı.
Bir iki bir iki kafa kaldırıyor.
Yavrunda başladı, kestik. Ekelinle nefes veremedik. O aya şey çap kuyruk.
Hep
Doğuştan öyle.
Feleksizlerden mi gelme?
Yok, feleksizler.
Feleksizler hep böyle veriyor anasını satayım. Çap veriyor.
Feleksiz değil. Biz hiç feleksizlerden uçurmadık.
Ya. Bu da başlamış.
Kesilmiş tekrar işte nefes veriyor.
Tekrar nefes verin.
Bu da aynı şekil.
üç dört üç dört havada kafa kaldırıyor da.
Başladı.
Başlıyor.
Bu.
Eke o da. Aynen aynen.
Eke o da.
Bu da başlamış arkadaşlar. Hepsi başlamış maşallah.
Bu Arap da başlamış yeni. Nefes verdi. Uçuracaklar yani. Yavrunda başladı. Ekelinde yeni yeni uçurmaya başladı. Başka yok.
Şurayı göster. O veriyor ya. Ben onu göster.
Yavrunda başlattık bunu, ekeliğinde nefes vermeye başladık. Yani hazır başlamış kuş.
Takla attı gidiyor.
Tamam. Bu kadar mı? Bu kadar. Başka yok mu?
Yok yok, bu kadar işte.
Başka yok.
Gözümüzü alamadık. Hadi verin. <laughs>
Daha yok. Daha yok.
Arkadaşlar akşam sekiz buçukta görüşmek üzere. Favori kümeslerden favori kuşlar alıyorum. Abi kuşlar ne yapar ne eder anlatın oradan da duysunlar.
Valla e, biz kupa kuşu besliyoruz. Ha şöyle, buradaki kuşlardan gerçekten yavrulardan ve ekelerden uçurup da zevk alacak olan adamlar var. Bu zamana kadar da sattığımız kuşlardan kimse bize olumsuz geri dönmedi. Ha yavru kapalı kutu belki on numara dört dörtlük çıkar. Mesela oraya bir krem koyduk biz. Kremin geçen sene kardeşi kalbur üstüydü. Aynı şekilde kuşun kardeşini koydum. Ne yapar ne eder biliyorsun yani, benim ana oynar illa oynar ama nasıl oynayacağını bilemem.
Aynen. Emek vereceksiniz.
He, emek vereceksin, uçuracaksın.
Emek vermeden yemek olmuyor.
Biz hani alın bunu da damızlık yapın ne, hepsini uçurun kardeşim. Hepsinde ayağında da markamız var bizim. Alacak olan uçuracak, görecek yani. Başlamış kuşa başlamış dedik. Metraj yapana metraj yapıyor dedik zaten.
Abiler görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Gökhan abi çıkıyor mu?
Arkadaşlar biz buraya bakın görüyorsunuz. Hem masraf yaptık.
Bize kümesleri bir göster.
Hem bir sürü kuş getirdik. Şuraya yatma yeri de koyduk. Burada biz de emek vereceğiz. Uçuracağız. Biz de oynatacağız. İnşallah siz de oynatırsınız.
Adamlar burada yatıp kalkıyor.
Kendinizi yarışa atarsınız.
Çok da güzel kuşlar var.
Hepsi bu.
Bir tane daha atsana ya.
Hepinize hepinize hayırlı günler diliyorum. İnşallah güzel dönüşleriniz olur. Devamı da gelir kuşların arkadaşlar. Emek vermeden yemek olmaz.